Evet canlar, merhabalar. Servet ritüelini detaylı bir şekilde tekrar anlatıyorum. Cam bir kaseye su koyuyorsunuz ve 3 tatlı kaşığı tuz atıyorsunuz ve 3 tane de madeni para atıyorsunuz. Ve bunları attıktan sonra şöyle diyorsunuz: parayla ilgili tüm blokajlarım ve tüm nazar çözülüyor. Serveti, zenginliği, bol parayı hayatıma davet ediyorum. Haydi evren, bana bol para gönder. Ve ondan sonra bunu 7 gün kalacak şekilde mutfakta ocağın yanına koyuyoruz. Ve 8. gün bunun suyunu mutfağın lavabosuna döküyoruz. Paraları da sadaka olarak veriyoruz. Eğer tuzda kabarma olduysa, orada bir evde bir kırılma, bir bardak kırılması olduysa bu nazarın çıktığı anlamına gelir. O zaman ne yapıyoruz? 7 tur yapıyoruz. Yani 7 gün yap, 7 gün bekle, 7 gün yap, 7 gün bekle, 7 gün yap, 7 gün bekle. Bu turların herhangi birinde bir dilek dileyebilirsiniz. Eğer mutfakta yer yoksa yatak odasına koyabilirsiniz ya da iş yerinde kasanın yanına koyabilirsiniz. Burada istediğiniz zaman bol su ekleyebilirsiniz. Çünkü su buharlaşıyor ve madeni paranın yeşilinin hiçbir önemi yok canlar. Evet ve 3